Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, ülke sorunlarına değindi. Enginyurt, ülkenin her kesiminin zor şartlar içinde olduğunu söyledi ve Demokrat Parti iktidarında bu sorunların tamamına çözüm getireceklerini vurguladı.
İktidarın ekonomi bilmeyen ekonomistleri yılbaşında enflasyon düşecek diyor. Yine merkezin başında olmayan Merkez Bankası Başkanı enflasyon uzun sürede düşecek diyor. Hatırlayın, bundan önce iki ay sonra düzelecek, üç ay sonra düzelecek diyorlardı. Hatta İçişleri Bakanı iki bin yirmi birin Temmuz'undan sonra uçuşa geçeceğiz, dünya bizi kıskanacak diyordu. Ama ekonomi öyle kötüye gidiyor ki okullar açıldı. Vatandaş defter alacak para bulamıyor. Çanta alacak çocuğuna parası yok. Elbise alacak yavrusuna parası yok. Fındık para etmedi. Etmedi de limon etti mi? Ayçiçek para mı etti? Buğday para mı etti? Yer fıstığı para mı etti? Çiftçi topyekün perişan, çocuğunu okulda okutamıyor. Kredi yurtlarda bile bin liradan aşağı aylık yok. Vatandaş perişan, ekonomi perişan ama ülkeyi yönetenler hala dünya liderinin ülkeyi yönettiğini zannediyor. İşsizlik almış başını gidiyor. TÜİK yalan konuşuyor. İşsizlik üç buçuk milyon diyor. Emin olun yalan konuşuyor. Tıpkı enflasyonda konuştuğu gibi yalan konuşmaya devam ediyorlar. Vatandaşımızın durumu içler acısı. Demokrat Parti olarak söz veriyoruz. İktidara geldiğimizde dün nasıl köylünün, çiftçinin, işçinin, esnafın, memurun yanında olmuşsak yanında olmaya devam edeceğiz. Yeter ki bu düzeni değiştirmek için Demokrat Parti ile bir olun. Göreceksiniz ki yarın çok güzel olacak.